Allahü Teala Zariyat suresinde idi. Yanlış hatırlamıyorsam ne diyor? Estağfirullah ve ma halaktul cinne vel inse illa liyabudun. İnsanları, cinleri sadece bana kulluk etsinler diye yarattım. Yani bunu şöyle diyelim, görünen ve görünmeyen varlıkları sadece bana, görünen ve görünmeyen akıllı varlıkları sadece bana kulluk etsinler diye yarattım. Ve burada Allah'ın ayetlerini okuyunca hemen kendi topluluklarına döndüler. Onları uyarmak için. Uyarmak için döndüler. Gâlu ya kavmena. Dediler ey kavmimiz. İnna semi'na kitaben. Biz bir kitap işittik, bir kitap dinledik. Unzile min ba'di Musa. Musa'dan sonra indirilmiş. Mesela şimdi diyebilirsiniz ki Musa'dan sonra Tevrat da, İncil de indirildi. İncil Tevrat'ı sadece tamamlamak için. Tevrat'ı yürürlükten kaldırmadı. Kur'an-ı Kerim kaldırdı ikisini de yürürlükten. Onun için Hristiyanlar Tevrat'la İncil'i birleştirir. Adına Kitab-ı Mukaddes der ve birlikte okurlar. Kâlu ya kavmena, dediler ki ey kavmimiz, inna semi'na kitaben, bir kitap dinledik, işittik. Unzile min ba'di Musa, Musa'dan sonra indirilmiş. Musaddikan lima beyne yedeyhi, kendinden önceki kitapları da tasdik eden bir kitap. Yehdi ilel hak, gerçeği gösteriyor, doğruyu gösteriyor. Ve ila tariqin müstakim, ve doğru bir yola yöneltiyor. Ya kavmena, ey kavmimiz, ecibu da'iyallah, Allah'ın davetçisine karşılık verin. Yani bu peygamber Allah'ın davetçisi olmuş oluyor. Cenab-ı Hak kendi kitabını tebliğ etmek ve insanları Allah'ın dinine davet etmek üzere görevlendirmiş. Ona karşılık verin. Onu karşılıksız bırakmayın. Ve aminu bihi, ona inanın. Demek ki yani bütün peygamberler aynı zamanda cinlerin de peygamber olmuş oluyor. O zaman biz Allah'ın ayetlerini okuduğumuz zaman belki bizleri dinleyen onlardan çok sayıda varlıklar olabilir. Burada dinler gider, anlatır kendi toplumuna.
Evet, inanın da yağfir lekum min zunubikum. Allah günahınızı örtsün, bağışlasın. Ve yucirkum min azabin elim, sizi acıklı azaptan kurtarsın. Çünkü Allahü Teala cehennemi kimler için yaratmıştı? İnsanlar ve cinler için değil mi? Ve men la yucib da'iyallahi feleyse bimu'cizin fil ardi. Kim Allah'ın davetçisine cevap vermezse, yani olumlu karşılık vermezse, onu yeryüzünde aciz bırakmaz. O gene vazifesine devam eder. Siz inanmadığınızda kalırsınız demiş oluyor. وَلَيْسَ لَهُ مِنْ دُونِهِ اَوْلِيَا. Onun için Allah'tan önce bir dost da bulamaz. O da yok. Allah'ın davetçisine uymazsa kendini kurtaracak kimse de bulamaz. اُولَٰئِكَ ف۪ي ضَلَالٍ مُب۪ينَ. Onlar açık bir sapıklıkta olurlar. Şimdi gördünüz mü bakın. Çok açık değil mi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi kabul etmeleri, tasdik etmeleri gerekiyor. İşte imma ye'tiyennekum minni huden, eğer size benden bir hidayet rehberi, bir peygamber gelirse femen tebi'a hudaye, kim benim o peygamberime uyarsa, yani o doğruyu gösteren kişiye tabi olursa felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahsenun, onlara bir korku yok, üzülecek değiller. Demek ki bütün peygamberlerin muhatapları arasında şeytanlar da var değil mi? Şeytanlar da var. Cinlerden inanan var, inanmayan var. Onu da Cin suresinden öğreniyoruz. Oraya da bir bakalım. Nasıl olsa vakit bitmedi. Ben yetmez diye düşünüyordum ama birkaç dakikamız var. 572. sayfa. 571. Ha, ve enna minnel müslümun. Yok, orada da buna benzer bir şey var. Yani burada ikinci bir olay daha var.
Surenin başından okursak belki başka bir anlam daha ortaya çıkar. Çünkü bu her bir ayet olayın bir başka tarafını anlatıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kul uhiye ileyye. De ki bana vahyedildi. Ennehu istema'a neferun minel cin. Gene aynı şekilde. Cinlerden bir grup geldi beni dinledi. Fekalu inna semi'na Kur'anen acaba, dediler ki şaşırtıcı bir Kur'an dinledik. Şimdi Allahü Teala vahyetmeseydi peygamberimizin haberi olacak mıydı bundan? Yok. Kul uhiye ileyye, de ki bana vahyedildi ennehu istema'a neferun minel cin. Cinlerden bir grup beni dinledi. Bu vahiy gelmeseydi peygamberimizin haberi olmayacak. O zaman demek ki insanlar gibi değil cinleri olan peygamberlik. Yani mesela peygamber insanlara gidiyor, anlatıyor. Gitmediği yerlere de elçi gönderiyor, değil mi? Ama onlarınki öyle değil. Onlar kendileri gelip diyor. Cenab-ı Hak yönlendiriyor. Allahü Teala demedi mi? Sana yönlendirdik diye. Az önceki o şeyde. Cenab-ı Hak yönlendiriyor bir grubu. O grup gelip o peygamberi dinliyor. Dinledikten sonra kavimlerine uyarıcılar olarak gidiyorlar. Arada öyle bir fark var. Niye? Çünkü insan peygamber onları göremiyor ki onlara gereken tebligatı yapmış olsun. Evet, inna semi'na Kur'anen aceba yehdi ila rüşdi fe amennâ bihi. Bu da gene olgunluğa yönlendiriyor. Biz ona inandık. Ve len nüşrike bi rabbina ahada. Biz Rabbimize asla ortak koşmayacağız. Bu da devam ediyor. Siz onu daha sonra okursunuz. Sayfayı çevirelim. Hı? Ha, son ayet, sayfanın son ayetini. Sayfanın son ayetini okuyalım diyor Yahya, bir okuyalım. Ve enna lemma semi'nel huda amennâ bihi. Ha, tamam, sen ne demek istediğini anladım ben şimdi. <laughs> Şeyle bir karşılaştıralım. Gerçekten de iyi bir tespit yapmış. Bu az önceki Bakara suresindeki ayetle bir karşılaştıralım. Evet. Diyor ya burada فَاِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى. Size benden bir hidayet gelirse diyor, değil mi? Burada ne diyor? Semi'nel huda. Aynı şey değil mi? Aynı hüden huda. O hüdayı, o hidayeti işittik. O kitabı işittik. Yani doğruyu gösteren kitabı.
Ve ona inandık. Burada ne diyor? Femen tebi'a hudaye. Ona inandık diye ne yapmış oluyor? Allah'ın hidayetine tabi olmuş oluyor. Evet. Femen yu'min bi rabbihi. Kim Rabbine inanırsa felâ yehâfu bahsen ve lâ rahakâ. Ne hakkının yenmesinden korkar, yani hakkının eksiltilmesinden korkar, ne de bir haksızlığa uğratılmasından korkar. Peki öbüründe ne diyor? Femen tebi'a hudâye felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Kim bizim hidayetimiz ilk söylenenle, bakın Adem Aleyhisselam'a, Havva validemize, şeytana ilk söylenen sözü cinler aynen manasıyla tekrarlıyorlar. Lafzıyla değil de manasıyla tekrarlıyorlar. Sonra onun devam eden ayette şunu söylüyor. Ve inna ve enna minnel muslimun. Bizim içimizde Müslümanlar var diyor cinler.